Sevgili dostlar, aziz kardeşlerim, selamünaleyküm. Cenab-ı Hakk'ın selamının, rahmet ve bereketinin üzerinize olmasını niyaz ediyorum. Efendim, bugünkü konumuz nazarla alakalı. Nazarın değmesi, nazardan etkilenmek, nazardan zarar görülmesiyle alakalı bir sizler gibi bir kardeşimizin, bir takipçimizin, bir dinleyicimizin sorusu vesilesiyle konuya giriyoruz. Bu konuyu tabii çok anlatmışımdır. Değişik vesilelerle dile getirmişimdir. Öncelikle bu meselenin Kur'an'ı bir hakikat olduğunu arz etmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam'a da nazar yapmışlar, nazar etmişler. Onun helaki için, onun hastalanması için, onun ölümü için müşrikler her türlü oyunu, her türlü tuzağı, her türlü suikastı, suikastı tertip etmişler. Esedoğullarından nazarı çok değen bir kişi varmış. Yoldan geçen bir, dev, bir deveye baksa bunun gibi hiçbir deve görmedim der demez deve yere düşer, hastalanırmış. Tabi bunu fırsat bilen müşrikler bu adam bulup getiriyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nazar edip öldürmesini istiyorlar. Cenab-ı Hak da Kalem suresinin son ayetlerinde اِنَّ الَّذ۪ينَ لَا يُزْلِقُونَ بِاَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا ذِكْرَ, yani onlar diyor Kur'an'ı, zikri dinledikleri zaman seni gözleriyle yok etmek isterler. لَ يُزْلِقُونَكَ بِاَبْصَارِهِمْ. Ama diyor Cenab-ı Hak muhafaza eder. Şimdi bu ayet-i kerimede ifade edildiği gibi Cenab-ı Hak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i korumuş. Her türlü tehlikelerden koruduğu gibi nazarlardan, büyülerden, her türlü suikastlardan, insanların zarar vermesinden Resulünü e, Rabbimiz muhafaza etmiş, korumuş. Vallahu ya'simuke minen nas diyor değil mi Kur'an-ı Kerim? Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Hatta Medine-i Münevvere'de Hazreti Ali radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in evden çıkarken mescide açılan kapısı vardır ya, halen de orası bellidir. Hazreti Ali radıyallahu anh zaman zaman gidermiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada beklermiş kimse bir zarar vermesin diye. Bir gün diyor ki ya Ali, artık beni beklemene gerek kalmadı. Allah beni koruyor. İşte vallahu yasmuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacak. Şimdi bu ayet-i kerime Efendimizle alakalı bir ifadedir. Yani Allah sadece Peygamberimizi mi koruyor? Bu ayet sadece Peygamberimize mi geliyor? Bu ayet sadece Peygamberimizi mi anlatıyor? Mutlak surette birinci derecede tabii ki Peygamberimizi anlatıyor. Çünkü ilk Kur'an-ı Kerim ona inmiş, ilk o okumuş, ilk o anlatmış, Peygamberimiz anlatmış sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ayet umumidir. Vallahi yasimuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır ayeti kerimesini. Allah beni insanlardan koruyor mu? Koruyor tabii. Yani size zarar vermek isteyen, sizi öldürmek isteyen, sizi yaralamak isteyen, size sizi bir şekilde ortadan kaldırmak isteyen insanlar az mı? Çok tabii. Herkesin var. Bir insan dostu kadar düşman olur. Seveni kadar sevmeyen olur. Takdir edeni kadar, takdir edeni kadar bir insanın Onu tehlikeye sokmak için her türlü hileyi, her türlü desiseyi yapan insanlar vardır. Çok var. Öyleyse vallahi ya'simuke minen nas ayeti kerimesini biz Allah bizi koruyor. Öyle değil mi? Hastalanıyor. Bir sürü ilaçlar, tedaviler, ameliyatlar, operasyonlar geçiriyor. Adam ölmüyor. Ya bir, iki, üç, beş trafik kazası geçiriyor. Arabanın altında kalıyor falan. Adam ölmüyor. Bediüzzaman Hazretlerini yirmi dört defa zehirlemişler. Baldıran zehri. Yani bir damlasını bir insan yese ölür. Ama Allah öldürmüyor. Her türlü oyunu oynamışlar. Yani Cenab-ı Hak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i koruduğu gibi bizi de koruyor. Allah'ın bir ismi Hafiz değil mi? Hafiz. Hafız ve Hafiz. Allah korur, Allah muhafaza eder ve Allah bizi her türlü tehlikelerden ne yapar? Muhafaza eder. Öyleyse biz Rabbimizden ne yapıyoruz? Şifa istiyoruz, afiyet istiyoruz, mağfiret istiyoruz, rızık istiyoruz. Her türlü tehlikeden korunmayı istiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah derdi de yarattı, dermanı da yarattı, dermanı da yarattı. Öyleyse tedavi olun diyor. Tedavi olmak meselesi aynı zamanda Kur'an'ın bir ifadesidir. Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifaun. Biz Kur'an'ı size bir şifa olarak indirdik. Şimdi nazar diyor Efendimiz, nazar değmesi, göz değmesi deveyi kazana koyar, insanı mezara koyar. Nazara haktır, kaderle yarışan bir şey olsaydı nazar değme işi yarışıp onu geçerdi buyuruyor. Hatta bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların yarısı diyor nazardan ölür. Taberani'de geçen bir hadistir bu. İnsanların yarısı nazardan ölür. Genç yaşta bir insan vefat ediyor. Ya nasıl ölüyor? Ya o insan normalde ölmesi için işte bir kaza geçirmesi lazım, bir hasta olması lazım. Ama bakıyorsun oturduğu yerde gencecik insanlar, çocuklar, sağlıklı, sağlığı yerinde olan insanlar ölüyor insanlar. İnsanlar ölüyorsa yani bunun çok sebepleri var. Birisi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar net söylüyor değil mi? İnsanların diyor yarısı nazardan ölür. Şimdi bu konuyla alakalı biraz da meseleyi anlama açısından e, hem hadislere gireceğim. Bu konuda nazar nasıl oluşuyor hem hadisleri anlatacağım. Hem de İslam alimlerinden mesela Bediüzzaman Hazretleri göz önünde olmaktan, insanların ona hayranlıkla bakmasından, halkın ilgi ve alakasından şiddetle kaçınır. Her tarz şeyler ona dokunur, rahatsız eder. Kendisi bunu şöyle anlatıyor. Kardeşlerim, benim kati kanaatim geldi ki nazar, göz değmesi beni şiddetle müteessir ve hasta eder. Çok defa tecrübe ettim. Ben ruhu canla size her vaziyette arkadaş olmak istiyorum fakat nazar beni vurur. Çünkü bana bakan ya şiddetli adavet, düşmanlıkla veya takdir ile nazar eder.
Yani sevmez veya sever. Bu iki nazar, bu iki bakış dahi bazı insanların bir hasiyet-i isabet sırrıyla bakmasından bulunur. Hasiyet-i isabet nedir? Bazı insanların nazarı, bakışı çok etkilidir, çok tesirlidir. Hani az önceki hadiste ifade edildiği gibi müşrikin bir tanesi yani deveye bakıyor, deve yıkılıp ölüyor. Onun için diyor ki üstad, bunun için mümkün olsa mecbur etmezlerse sizinle beraber mahkemeye her vakit gelmemek niyet ettim diyor. Tek başına. Üstadı ziyarete geliyorlar. Herkes merak ediyor, bakıyor. Bakma kardeş, bana bakma diyor. Ben zarar görüyorum diyor. Çünkü üstadın gözleri çok etkilidir. Çok etkili. İnsanlar sürekli bakamıyorlar. Bunun gibi yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme zarar verdikleri gibi insanlar, bu kafirdir, Müslümandır fark etmez. Şimdi bu konuyla alakalı bir hakikati daha sizinle paylaşmak istiyorum. O da şu, yani nazarın etkisiyle alakalı sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim için her konuda örnek olduğu gibi hastalıklara karşı tedbirde, hastalıklara karşı korunmada ve hastalıklara karşı e, nasıl bir yol izlememiz e, noktasında da sevgili Peygamberimizin bizimle alakalı ifadeleri, beyanları var. Şimdi bununla alakalı bir benim yıllar öncesinden kaleme aldığım ve e, gerçekten geniş bir şekilde ele aldığım bir konu var. Bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Nazarla ilgili. Tabii nazarın hakikaten insan hayatında o kadar etkileri, o kadar tesirleri ve o kadar zararları var ki bunları tabii birdenbire anlamak, birdenbire kavramak, birdenbire bu konuda sonuca varmak mümkün değil. İnsanın tesir altında, insanı etki altında bırakan, hasta eden bazı olaylar var. Tıp da bunlar için kesin teşhise varamamış. Yani bir büyü, bir nazarla ilgili psikiyatride yer yer var ama yani hadiste anlattığı, anlatıldığı gibi tip, tıp konusu, modern tıp bu konuda tam daha bir sonuca varamamış. Gerçek sebebi hakkında açık bir bilgi bulamıyoruz. Yani psikolojik ve psikiyatrik konularda bir takım beyanlar, açıklamalar olsa bile işte bunların birisi de nazardır. Nazarın gerçek olduğu, nazar edilen kimsenin hastalanmasına, yani nazar edilen insanın hastalanmasına, hatta ölümüne sebep olduğu bilinen, kabul edilen bir hakikat. Nazarın gerçek olduğuyla alakalı sevgili Peygamberimize en nazara hakkun, nazara haktır. Tudhulul cebele, cemelel kıdre ve recülül kabre. Nazar haktır. Deveni kazana koyar, insanı mezara koyar. Ve nazar değme işi yarışıp onu geçerdi diyor. Nazar haktır. Kader ile yarışan bir şey olsaydı, kader değişir mi? Yani kaderle yarışan bir şey olsaydı nazar değme işi kaderi Değiştirdi diyor. Nazarın kaderle her ne kadar alakası var, ne kadar alakası varsa tesiri de yaratan yine Allah'tır. Yoksa bizzat nazar eden kişi o hadiseyi meydana getirmiş değil, yaratan Allah. Nazarı keskin olan kimse bir şeye baktığı anda Cenab-ı Hak o şeyde zararı yaratıyor. Adam silahını çekiyor, karşıdaki insanı öldürmek istiyor. Silahı çeken insan ama kurşunun gitmesine, o insanın ölmesini yaratan Allah'tır. Nazar da öyle yani. Her nazar edenin nazarı anında tesir edecek bir şey yok. O da ayrı bir Allah'ın takdiri. Allah istemezse Allah'ın iradesi dışında kimse kimseye zarar vermez. Nazar etmenin ölümü, kişinin helak olması netice veren yönünü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cabir bin Abdullah'ın rivayetinde az önce okudum hadis-i şerifi ifade buyuruyorlar. Nazara uğrayan deve nasıl ki ölüyor, nazara uğrayan insanlar da bu nazardan dolayı ağır hasta oluyor. Benim bir kardeşim vardı. Benden bir buçuk yaş küçük erkek kardeşim. Ben de o zaman üç dört yaşlarındayım. Kıt hatırlıyorum. Çok tatlı, çok güzel böyle yeşil gözlü, beyaz tenli, çok sevimli bir çocukmuş. Zor hatırlıyorum ben. Bizim köyde bir adam vardı. Çoktan vefat etti. O adamın nazarı çok keskinmiş. Kardeşimle yeni yeni yürüyor. Herhalde işte aynı e, sokakta olduğumuz için çocuğa bakmış ve çocuk anında hastalanıp vefat etmiş. Yani küçük kardeşim böyle kaybetmişim. Annem böyle anlatıyor. Şimdi köylüler de biliyor. Bu adam nazarı keskin. Nazar konusu hakikaten tehlikeli. E, sahabilere Amr bin Rabia, Sehil bin Hüneyfe banyo yaparken bakıyor. Nazar ediyor. Ve Sehil çarpılmış bir yere yığılıyor. Getiriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz soruyor ki ne şüphe ediyorsunuz? Sahabiler Amir'den şüphe ediyoruz ya Resulallah diyorlar. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Amir, sizden biriniz neden din kardeşini öldürüyor? Biriniz kardeşine be, kardeşinde beğendiği, hoşuna gittiği bir şey gördüğü zaman diyor ona mübarek etsin. Barakallah, maşallah desin, subhanallah desin, dua etsin. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir miktar su istiyor ve nazar eden Amr'ın abdest almasını istiyor. Adam abdest alıyor. Hadis uzun. Ve adam abdest, aynen bir de abdestle alıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o abdest suyunu, o nazar eden adamın abdest suyu, tabi necis değil Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde ifade buyurmuşlar. Getiriyor. Sehel'in, Sehel'e ona yıkıyorlar ve adam iyileşiyor. Bu çok enteresan bir şey değil mi? Efendimizin uygulamaları bizim için her şeyden önce hakikattir. Hakikattir. Bazen siz de görürsünüz, ben de görürüm. Yani moralim bozulur, konuşmak istemem, okumak istemem. E, namazı bile bazen geciktirdiğim olur, tam vaktinde kılmayabilirim, biraz sonunda oluyor. Elhamdülillah hiç namazı geçirmiyorum da.
Böyle insan yığılıyor, yere yatıyor. Uy- yani uykunuzu alamıyorsunuz. Demek ki bir yerden bir nazarınız var. Allah sizi muhafaza ediyor. Hepimiz bu konuda e, mutazarrırız. Hazreti Ayşe annemiz bu konuda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize çok şey öğretir. Yani bu nazar olayı böyle bir şey. Maddi olarak insanlar insanlara zarar verdiği gibi manevi olarak da insanlar insanlara zarar verebiliyorlar. Adam yumrukla vuruyor, adam yere deviriyor. Bir de gözüyle bakıyor, kıskançlıkla bakıyor, kıskançlık, düşmanlık gözüyle bakıyor. Ne yapıyor? O adamı yere deviriyor. Bizim Kenan Demirtaş hocamız var. Allah selamet versin, Allah sağlık afiyet versin. Düzceli kendisi. Bizim de köyde bir adam vardı. Öyle oturuyoruz diyor. Dedi ki diyor bak şu karşıda koca bir çınar ağacı var. Ben şuna bakacağım, ona nazar edeceğim. O ağacın ne hale geldiğini hepiniz göreceksiniz dedi diyor. Adam şöyle diyor, baktı, dik dik baktı diyor. Koca çınar ağacı diyor. Orta yerden diyor şöyle bir şak oldu, ayrıldı, paramparça oldu. Ağaç diyor yere düştü. Paramparça oldu koca çınar ağacı diyor. Bu hepinizin tanıdığı bizim Kenan hocamızın bizzat müşahede ettiği, gördüğü bir şey. Tamam, ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız o zaman? Kaza yapmamak için değil mi? Şoförseniz dikkat ederseniz veya diğer şoförler dikkat eder. Trafik kazasına kurban gitmemek için tedbirinizi alırsınız. Tedbiri var. Her olayın tedbiri var. Tedbir takdiri etkiler mi? Tabii ki etkiler. Tedbir insanın fiilidir. Takdir Allah'ın yaratmasıdır. Ama bazen olur ki ne kadar tedbiri alırsanız alın, ne kadar önlem alırsanız alın, o önleminiz bir yerde etkisiz, tesirsiz kalabilir. Sevgili Peygamberimiz bu konuda bizden neler söylüyor? Hazreti Ayşe annemiz, Efendimizin eşi, sen diyor rukiye yap. Nazara karşı rukiye yap. Rukiye ne? Dua etmek. Yani Fatiha, işte bildiğimiz sureleri okumak, Kur'an'daki sureleri okumak. Rukiye yap diyor. Rukiye. Ama bugün rukiyeyi maalesef yanlış anlamışlar. Bu medyumlar, şunlar bunlar bu rukiye meselesini istismar etmişler. Yani bazı sünnetteki olayları, sünnetteki olayları, para karşı, menfaat karşılığında insanlar nasıl istismar ediyorlar? Nasıl yanlış da kullanılıyor? Nasıl o meseleyi ayyuka çıkarıyorlar? Kendilerine hoca, büyük, alim gibi gösterip insanların, insanlar, hani yılan, denize düşen yılana sarılır misali, öyle oluyor. Onun için biz sünnet ve hadiste bir konu nasıl anlatılıyorsa o konuyu öyle görmemiz, öyle bilmemiz, öyle anlamamız lazım. Kimsenin dinimizi istismar etmesine, kullanmasına, yanlış yola sürüklemesine biz izin vermeyeceğiz. Ya aklımız var, mantığımız var, kafamız var, ilmimiz var, imanın merkezi kalbimiz var, duygularımız var. Yani böyle her şeye inanmıyor, her şeyi kabul etmeyeceksin. Araştıracaksın, inceleyeceksin.
Soracaksın. Bilmediğini bildiklerine soracaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nazardan Allah'a sığınırız. Şifayı Allah'tan istememizi Efendimiz emrediyor. Ebu Said bin Hudri radıyallahu anh büyük sahabelerdendir, hadis alimlerindendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cinlerin ve insanların nazarından Allah'a sığınırım gibi dualarla cinlerin nazarından sonra da insanların nazarına Allah'a iltica ederdi. Ya cinlerin nazarı olur mu? Olur tabii. Ya biz görmüyoruz ama onlar bize zarar oluyor. Nazar oluyor. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Cinlerden ve insanlardan size zarar veren, vesvese veren, nazar eden karşı ne yapacaksın? Dua okuyacaksın. İşte, o, işte bu dua hangi dua? Hepimizin bildiği işte. Birisine okudum. Ondan önce Kul a'udhu bi rabbil felak. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muavvezeteyn, muavvezeteyn, muavviz sığınmak demek. E'udhu, kul e'udhu bi rabbil felak. Kul e'udhu bi rabbin nas. İstiaze, iltica etmek, Allah'a sığınmak demek. Ebu Said el-Hudri diyor ki, sonra diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu muavvizeteyn iki sığınma suresi indikten sonra Efendimiz başka hiçbir dua okumadı diyor. Allah bizzat bu iki sureyi indiriyor Peygamberimize ve Peygamberimiz muavvizeteyn, kul a'udhu bi rabbil felak, kul a'udhu bi rabbin nas surelerin dışında başka bir şey okumuyor. Çok mesaj geliyor. Hocam okuyoruz, okuyoruz. Oku kardeşim. Bir defa oku, üç defa oku. Sünnet üç defa okuyacaksın. İhlas, Felak, Nas suresi üç defa okuyacaksın. Uyudun, gene karışık, korkulu rüyalar gördün. Uyandın, tekrar bir daha oku. Olur ya insan uyanır, ihtiyacı olur, uyanır. Bir daha oku. Yani okumaya devam et. Okumaya devam et. Bazen insan böyle bir şey okuyor. Bir sırrımı size, sizinle paylaşmak istiyorum. Bazen bir dua ediyorsun. O dua ederken böyle ruh haliniz, psikolojiniz pek yerinde değil. O duanın etkisini göremiyorsunuz. Bazen zorda darda kalıyorsunuz. Hastasınız veya bir takım sıkıntılarınız, problemlerinizi aşamıyorsunuz. Bu sefer aynı duayı okuyorsunuz. O aynı dua, aynı dua o kadar tesir ediyor ki. Kur'an ne diyor? Emmen yucibil muttarra izâ dâhu. Zar, zorda, darda, mustar kalan bir insan dua ettiği zaman ona Allah'tan başka kim cevap verir? Ve yekşifü suve. Ondaki o yanlış, o zararı kim kaldırabilir? Ayet çok açık. Hocam diyor, işte bizim çocuğun bir sıkıntısı vardı, bir hocaya gittik, bir kağıt yazdırdık. Ya kardeşim ne işin var ya? Ya Allah'a gitsene ya. Kur'an'da bir ifade var. Fefirru ile Allah diyor. Bak fefirru, firar firar. Allah'a firar ediyor, Allah'a kaçın diyor, Allah'a koşun diyor.
Aynı şeyi niye gidiyorsun o hocadan, o hacıdan, bilmem neden, o tarotçudan, o cinciden bir şey bekliyorsun? Allah'tan istesene ya. Üd'ûnü estecib diyor Allah. Dua edin, duanıza cevap vereyim diyor. Peygamberler Adem Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Yunus Aleyhisselam, Eyüp Aleyhisselam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hepsi peygamber hiç kimseye gitmez. Peygamber derdini kimseye açmaz. Bilir ki Allah onun derdini işitir, bilir ve Allah onun imdadına her an yetişir. Onun kudreti dünyayı döndürüyor, güneşi döndürüyor, ayı döndürüyor, kainatı döndürüyor. Senin gidip de önünde eğildiğin adam üç beş kuruş vererek kağıt yazdırdığın, büyü yaptırdığın adam ne yapıyor? Bir de bir haram işliyor. Sen de derdini çaresine gidiyorsun, o adamdan bir şey istiyorsun. Ya haram, haram o. Gitmeyeceksin, yaptırmayacaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tatbik ettiği, tavsiye ettiği manevi ilaçlar vardır. Az önce ifade ettiğim gibi. Ama insanlar bazen devayı, ilacı aletlerde, boncuklarda arıyorlar. Şirk koşan, Allah'a ortak koşmaya sürükleyen, imana aykırı olan bir takım şeyleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem reddediyor. Kim bir şey takarsa nazara karşı, büyüye karşı, var ya şimdi her yerde nazar boncukları var. Bunlar şirktir diyor Peygamberimiz. Eğer sen bir nazar boncuğunu veya kendine göre işte insanlar takıyorlar, takıştırıyorlar, ellerine, kollarına, işte boyunlarına takıştırıyorlar. Oradan şifa bekliyor. Ya şifayı Allah verir kardeşim. Korur. Ya Allah korur. Allah hafiz Allah'tır. Hafız Allah'tır. İstanbul'da Laleli'de, Laleli'de Beyazıt'a giderken sol tarafta Edebiyat Fakültesine varmadan solda eskiden Türk Hava Kurumu evleri vardı. Sonra yapıldı oraya, yani yerine lüks bir otel yapıldı. Ben onun önünden geçiyorum. Üniversiteye gidiyorum ya. Geçerken orada işte Osmanlı'nın son zaman yapılmış bir e, şey, yani site gibi bir yer. Güzel bir bina. Tabii çoktan önce, otuz sene önce olan bir binaydı. O binada benim en çok hoşuma giden, dikkatimi çeken neydi biliyor musun? Binanın tam orta yerine şöyle bir yuvarlak bir şey var. Taş var. Ona ya hafız yazmışlar. Osmanlı dönemi son zamanlarında. E, güzel bir bina yapmış. Masraflı bir bina. Tabii taştan yapılmış. Ya hafız hala zihnimdedir. Yani Osmanlı ecdadımız güzel bir şey yaptığı zaman oraya işte sığır kafası, at kafası veya işte bir boncuk boncuk takmıyor. Ya hafız diyor. Ya Rabbi koru diyor. Biz neleri kaybetmişiz farkında değiliz. Onun için Peygamberimiz bir şeyi takınırsanız bütün işleri o taktığınız şeye teslim etmiş olursunuz. Allah'tan koparsınız anlamında. Onun için nazar boncukları İslam inancına uymayan batıl, Adetlerdir. Bu gibi şeyleri takmanın caiz değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok net söylüyor. Efendimiz'e haram saydığı bazı şeyler arasında nazarlık takılmak, nazar boncuğu. Herkes takıyor. Ya bu doğru değil. Bakın bu, bu bilgiler bize gelmemiş. Bize gelen bütün tehlikeler Allah'ın izniyle geliyor. Ya uyarıyor, ya bir yaptığımız bir yanlışın bir dünyadaki bir şey oluyor. Ya değil mi yani? Hani güzel bir söz vardı. Adam çocuk diyor sapan taşıyla serçeye kuşa atar. Serçe ya ölür veya yaralanır. Biraz sonra çocuk da koşarken ayağı bir taşa takılır. O da düşer, o da yaralanır. Etme bulma dünyasıdır. Allah'ın selamının, rahmet ve bereketinin üzerinize olmasını niyaz ediyorum. Selamünaleyküm.